Şu tatlılığa bak ya. Şu tatlılığa bakar mısın ya? Ben bundan nasıl ayrılacağım ya? Ay kuzum benim. Kuzum babasının kuzu.
Babacığım, ben sen gittiğinde şimdi hep sana günlük yazacağım.
He. He.
Ondan sonra sen onu gelince okuyacaksın.
He.
O zaman da hiç ayrılmamış gibi olacağız.
He.
Ayrıca ben sana her gün öpücük yollayacağım. Sen onları aldığın için de o zaman da ayrılmamış gibi de olacağız.
Nasıl öpücük yollayacaksın bana bakayım? Ay. Bir daha yolla bakayım. Ay şuna baksana. Yerim seni ballı yerim. Canım kızım benim, canım. Ya nasıl ayrılacağım ben bundan Allah aşkına?
Babacığım benim.
Kenya'da ne? Kenya'da iş mi olur ya? Şantiye mi olur Kenya'da? Telefon da çekmez şimdi orada. Bir seni görsem yeterdi bana. O kuzum benim.
Aa, tabii ben de zaten aksesuarım bu evde. <laughs>
Hayatım ne alakası var? Ama aşkımızın meyvesine bir bakar mısın? Şu tatlılığa bir bak ya.
Ay minik kuş.
Ha? Ne yapacağım ben bu?
Babacığım bana oradan oyuncak getirir misin?
Getiririm kızım. Neden getirmeyeyim?
Getirebilir misin bana? Çay takımı getirebilir misin?
Tamam getiririm kızım.
O zaman sen geldiğinde de misafircilik oynarız.
Oynarız tabii. Sen de buradasın zaten. Bir yere gittiğin yok değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Geç kalmayayım ben.
Hadi, hadi.
Hadi kendinize iyi bakın.
Sen de.
Hadi canım benim. İyi bak kendine.
Canım benim, canım.
Hadi görüşürüz.
Baba baba, kendine dikkat et babam.
Hoşça kal. Hoşça kal aşkım. Standart bir Türk erkeğinin üstündesin, bunu unutma.
Ayağına taş değmesin babam.
<laughs> Bak laflara bak ya. Hadi görüşürüz.
Büyümüş de küçülmüş.
Babamı çok seviyorum anne ve onu çok özleyeceğim.
Olsun kuşum gel. Gel anneciğim gel.
6 ay sonra.
Geldim. Ay. Oh.
<laughs> Ben geldim.
Aşkım, aşkım. Seni çok özledim.
Canım benim gel bir sarılayım sana.
Oh, oh.
Ne haber, nasılsın? Her şey yolunda mı?
Ver, ver, ver eşyalarını.
Ah, ah.
Heh. Ay.
Şöyle geç.
Ver canım, ver, ver.
Ah, nefes nefese kaldım.
Evet, evet olsun. Çok uzun yoldan geldin. Olur aşkım. Otur.
Kızım nerede? Burcu nerede?
Mesut benim sana Burcu'yla ilgili bir şey demem lazım.
Ne oldu ya? Ha? Burcu'ya bir şey mi oldu? Ne yaptın kızıma ya? Ne yaptın kızıma, ne yaptın? Nerede Burcu ya?
Ya ben bir şey yapmadım. Dur bir sakin ol, tamam. Otur bir. Otur bir nefes al, bir sakin ol.
Ha.
Mesut, Burcu
Ha. Ha.
ergenliğe girdi.
Ergenliğe mi girdi? Ben de bir şey oldu sandım ya. Girsin ne olacak ki? Ne olmuş olabilir ki ya?
İşte.
Anne!
Bu ne kız? Eve köpek mi aldı?
Anne!
Ne bu? Ha? Ne oldu bu kıza ya?
Çok mutsuzum. Beni kimse anlamıyor.
E bu çuvalı gibi attı kendini. Babasının kuzu. Ne oldu sana? Ha? Hasta mısın? Bak baban geldi. Bir merhaba desene. Hadi gel, gel merhaba de.
Merhaba babiş.
Merhaba baba mı? Aa, doğru düzgün bir selam ver babaya ya. Ne oldu? Sıkıntın, derdin ne? Anlat, anlat babana. Anlatmayacak mısın? Ha? Anlat kuzum benim. Ha?
Ölmek istiyorum babiş.
Allah aşkına öyle söz mü olur ya? Hadi kalk. Neyin var? Söyle. Hadi.
Ya saçıma dokunma! Saçıma dokunmayın ya! Saçıma dokunmayın! Sivilcem görünüyor. Bahadır'ın sivilcesi yok benim sivilcem burada. Kimse beni anlamıyor. Kimse beni anlamıyor.
Ne oldu? Ne dedim ya? Bu yapıyor. Şöyle mi?
Evet, şöyle tam şuraya. Dur orada. Bak, bu kaç aydır hep böyle. Ne yapsam olmuyor ya. Her şeye isyan ediyor. Geçen bakla yaptım diyor, ölmek istiyorum dedi. Artık biraz sen uğraş lütfen, yalvarıyorum. Şurama geldi bak, bak.
Tamam, sakin ol. Bir dur ya. Bir dur konuşacağım. Allah Allah. Ben kızımla konuşurum ya. Baba kız konuşuruz biz yani. Ne var bunda? Burcum beni sever. Bak. Ben ne getirdim gelirken. Babası kızına neler getirdi. Bak ne getirmiş.
Ne aldın baba?
Bak. Aman da aman o istediği çay takımlarından aldım. Şunların pembişliğine de bak. Ne kadar tatlı. Şimdi ben çay demlemişim, tamam mı? Sen de bana misafirliğe geliyorsun. Al, al hanım çay.
Ne yapacağım ben bunları be? Ben bunlarla mı oynayacağım? İstemiyorum bunları. Bu evde kimse benim ne istediğimi anlamıyor. Bahadır bile anlamıyor.
Çok kötü bir tip olmuş. Ne istiyorsun kızım? Söyle, ne istiyorsun he?
Babacığım, kırmızı spor ayakkabı istiyorum. Bahadır'ın da var.
Kim bu Bahadır?
Bahadır, alacak mı baba? Ha? Kırmızı spor ayakkabı alacak mısın bana?
Aa bak eski haline döndü. Tamam, söz veriyorum alacağım. Önümüzdeki ay alacağım, tamam mı?
Önümüzdeki ay mı? Doğurmasaydınız. Hala bakamayacaktınız. Doğurmasaydınız o zaman. Neden doğurdunuz beni? Neden? Niye? Ben mi istedim? Bana mı sordunuz? Aa, kimse anlamıyor.
Benim tatlı kızıma ne yaptın ya? Kim bu? Benim tatlı kızımın içine bir şeytan girmiş.
<laughs> Ya tabii sen o geçiş döneminde olmadığın için biraz şu an seni sarstı.
Kötü. Aa, çok kötü.
Böyle öküz gibi anıracak mı hep?
Aha, kapı çalıyor. Kapı çalıyor. Bahadır geldi. Bahadır geldi.
Ah!
Bahadır geldi. Ben şimdi ona kapıyı açayım.
Bak eski haline döndü, gördün mü? Ha?
Ay saça bak.
Ne haber Burcu? Sana ders notlarını getirdim. Geçerken uğrayayım vereyim şunları dedim.
Çok teşekkürler Bahadır.
Buyur.
İstersen içeri geç. Beraber çay kahve içebiliriz.
Ha yok, sağ ol Burcu. Arkadaşlarla basket oynamaya gidiyorum. Anlıyor musun şimdi? O yüzden gidiyorum. Hadi bye.
Bahadır dur oğlum, dur. Bahadır. Gel yavrum, gel, gel. Gel amcacığım, gel. Gel şöyle. Gel bakayım. Bak. He böyle de. Böylece. Ve gördün mü, düzeliyor. Bahadır oğlum, bundan sonra sen bizde yaşayacaksın.
Aa, hayır yaşayamam amca çünkü kırmızı spor ayakkabım evde kaldı.
Neymiş ulan bu kırmızı ayakkabı?
Aa, eğer merak ediyorsan sana linkini atarım alırsın. Bu arada Burcu, babam beni hayvan gibi sallayınca aklıma geldi. Yarın Pelinlerin bahçesinde golf oynayacağız da golf sopan varsa istersen sen de gelebilirsin. Hadi şimdi bye. Çok tuhafsın amca.
Sen çok normalsin oğlum.
Alo! Alo! Alo!
Anam!
Alo! Alo! Bana yarına golf sopası lazım anne. Hemen alabilir miyiz onları anne?
Ben nasıl yarına golf sahası bulacağım hemen abi?
Ama anne Bahadır da var. Bahadır'ın da var anne. O da oynuyor.
Allah Allah, bu Bahadır'ın fikirleri niye önemli senin için? Baksana sen bana. Yoksa sen bu Bahadır'dan hoşlanıyor musun? Söyle bana ya, ben senin babanım.
Ne alakası var be? Ben erkeklerden nefret ediyorum. Sizden de nefret ediyorum. Bana golf sopası almazsan senden nefret ediyorum. Senden de nefret ediyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden.
Bahadır. Bir de zengin zevkleri var herifin. Golf ne ya?
Ne yapacağız ya? Bu böyle değildi. Bir şey söyleyeceğim. Acaba birine mi versek bunu?
Bir dakika dur, sakin ol. Benim aklıma bir şey geldi. <clears throat> Burcucuğum. Babasının... Ha, babasının gülü. Tatlış kızı. Bak hadi. Hani sen bana günlük tutacaktın, he? Hadi getir o günlüğü de bir okuyalım. Hadi bakalım neler yazmış benim tatlı kızım. He? Koca ayak. Bu bizi yer ha. Ayın 11'i. Babacığım seni çok özledim. Ağustos ayı. Babacığım annemle birlikte arkadaşımın doğum gününe gittik. Eylül'ün 16'sı babacığım annemle birlikte yemek yaptık. 18 Eylül baba artık gel. 2 Ekim bütün dünyadan nefret ediyorum. Herkes ölsün. Ha! Ergenlik burada başlamış. Büyük sorunumuz var. Büyük sorunumuz var. Yani birine danışmamız lazım bizim.
Google! Google!
Gıgıl mı?
Google! Google'a soracağız.
He.
Bir dakika. Ergen çocuklara nasıl yaklaşılır, davranılır? Neyse çıktı zaten, bastım.
Evet. Evet.
Problemlerini sizle paylaşmasına izin verin. Açık yani, problemlerini bizle paylaşmasına izin vereceğiz.
Tamam.
Hani anladın?
Tamam. Bir dakika, bir dakika. Burcu! Burcu! Hadi, hadi gel kızım. Bak geliyor mu, görüyor musun? Gelmiyor işte.
Burcu! Golf sopası alacağım kızım.
Anne, anne. Alacaksınız mı? Alacaksınız mı baba?
Alacak alacak, şimdi ben gidiyorum bak dışarı, siz baba kız oturun tamam mı? Ben sana golf sopası bulacağım. Hadi, hadi.
Tamam. Hı.
Sohbet edin siz.
Evet, tamam.
Hadi.
Aa, gelsin bakayım ya benim güzel kızım ya. Aa, konuşalım. Ne var yani? Problemlerini, sıkıntılarını bana anlatsın. Sonuçta ben senin babanım ya.
Gerçekten mi baba? Dinleyecek misin?
Evet, dinleyeceğim tabii ki. Biz bir aileyiz.
Ya baba, geçen ben şimdi Pelinlere mesaj attım.
Ha. Hı.
Onların bana mesajı 3,5 dakika gecikti biliyor musun baba?
Hı.
O an o kadar sinirlendim ki böyle duvara kafa atmak istedim. Duvarı parçalamak istedim baba. Çünkü neden? Benden nefret ettiklerini düşündüm. Benden neden nefret ediyorlar? Çünkü benim bıyıklarım var. Annem bıyıklarımı almama izin vermiyor. Of! Eğer bıyıklarımı alabilseydim o zaman onlar beni daha fazla sevebilirdi diye düşündüm baba. Sonra tam o sırada Pelin'den mesaj geldi. Bana selam dedi. <laughs> Çok sevindim o zaman biliyor musun? Çok sevindim. Böyle koşmak istedim. Çıplak koşmak istedim her Sonra baba, sonra düşündüm. Bahadır acaba şu an ne yapıyordur diye düşündüm. Sonra Bahadır'ı düşündüm. Acaba o da beni düşünüyor mudur diye düşündüm. Biraz sevindim. Ama sonra aynada büyük babamı gördüm. Büyük babamı görünce çok üzüldüm biliyor musun? Baba sanki benim başımdan aşağı kaynar sular döküldü. O kadar üzüldüm ki. Aslında Pelin'in bana mesaj atmış olması da biraz sevinmiştim. Ama Bahadır'ın da benim hakkımda acaba bıyıklı mı diye düşündüğünü düşünüp o zaman tekrardan moralim bozuldu. Aslında bir mutlu oldum, bir mutsuz oldum. Bir mutlu oldum, bir mutsuz oldum.
Lan sus! Sus! Allah aşkına sus ya! Ben senin sorunlarını merak etmiyorum artık. Türkçe bir şeyler söylüyorsun ama ben anlamıyorum.
Ah, sus baba. İşte Pelinler mesaj atmış. Yarına golf ayakkabısı lazım, mutlaka getir unutma diyor baba.
Golf ayakkabısı falan yok sana.
Aa, golf ayakkabısı istiyorum. Ölmek isterim yoksa.
Tamam mı? Ağlama. Ağlama, tamam alacağım golf ayakkabısı.
Aa, baba, beni tekrar mesaj attı baba. Diyor ki parti hayvan konseptli olacakmış. Kurt derisi gerekiyormuş baba. Kurt derisi nereden alabiliriz bana baba? Kurt derisi alabilir miyiz bana baba?
Kızım <laughs> mı var böyle baba yapıyorsun? Kurt derisi ben sana nereden bulacağım?
Baba lütfen kurt derisi istiyorum. Kurt derisi al bana ne olur. Ne olur.
Ya yeter, yeter! Allah aşkına yeter! Bırak kızımı ya, bırak kızımı. Nerede benim kızım ya? <laughs> Kızımla beraber ben şurada şu çay takımlarında çay içecektim. <laughs> Babacığım karnın acıktı mı diyecekti, kek yapayım mı diyecektim. Aa çok acıktı, yap diyecektim. Sonra sen saçlarımı örecektin, beraber oyun oynayacaktık. <laughs>
Baba! Baba!
Efendim?
Hadi kalk sen de misafircilik oynayalım.
Aa gerçekten mi?
Evet.
Tamam o zaman. Sen bana misafire gel, tamam mı?
Tamam.
Ben sana çay demlemiş olayım.
Oh.
Aha, al iç bakalım.
Çok güzel. Çok güzel, bunu içelim. Sonra da bana...
Kek ister misin?
Tabii tabii. Sonra da bana ne almaya gideriz? Spor ayakkabısı değil mi?
Tamam.
Kekimi de yiyeyim. Sonra da kurt derisi bakarız değil mi baba?
Tamam, al kekini.
Ver bakalım.
Kek yok ama olsun.
Varmış gibi.
Çok kötüsün. Aa, biraz daha çay koyayım sana.
Çok teşekkürler baba.
<laughs>
Senin saçlarını da ördürtürüz.
Tamam.
Tamam mı? Gider benim bütün istediğim ihtiyaçları alırız.
Alırız, tamam. Hadi bakalım.
Ama hadi bakalım.
Ben bitirdim. Hadi hemen gidelim.
Hadi bir şey söyleyeceğim. Ben hemen üstümü giyinip geliyorum, tamam mı?
Tamam babacığım.
Ondan sonra da senin ne ihtiyacın varsa alırız.
Ben bu ergenliği bir taktikle yediririm. <laughs>
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.